Arkadaşlar bugün bir yerden bana bir paket geldi. Paket geldi. İçini şu ana kadar açmadım. Bir mektup gelmiş bana. Hogwarts Academy diyor. Lan ben Harry Potter değilim ki. Ben Harry Potter yazıyor. İngilizcem yok, evet. Hop, aç. Açıl susam açıl kanka. Paketi 12 liraya almış adam. Mal herhalde. Bana kime verdiğini vallahi bilmiyorum. Kanka sen nasıl açılıyorsun acaba? Ve senin içinde bir şey var mı? Bu acaba yenilebiliyor mu ki? Şeker olabilir bu.
Mühürü kırman gerekiyor açmak için sanırım.
Ve içinde bir şey yoksa
O zaman açma.
varlık olur. Şuradaki şu gözün... Anne.
Affedersin.
Allah seni. Neyse. Açtım bari. Aa. My Harry Potter. Ben Harry Potter değilim. Harry Potter. Harry Potter zannetmişler arkadaşlar, evet beni. Lan ben Harry Potter'sam ne olayım? He bir de yanında bir şey daha gönderdiler. O daha da garip. O da sanki Harry Potter'ın asası gibi bir şey şöyle.
Bastırdıkça kırılıyor. Bence bastırma.
Evet. Sen ne için bunu açtın ya? Arkasında yazıyormuş. Neyse. Bunu koyalım. Kırıldı. Hop. Bu geldi. Şimdi bununla sihir falan yapılıyor. Ama ya yapılmaz oğlum ya. Expecto Patronum. Ha una una na.